Kabe, mukaddes mekan, müminlerin kıblegahı, mağfiret saflarının makamı, İnsanoğlunun varlığına eş bir mabet. İnsanlara hac ibadetini duyur. Gerek yaya olarak, gerekse yorgun argın develer üzerinde uzak yollardan gelerek sana ulaşsınlar. İtikat, ibadet, tarih ve kültür bilinciyle donanmış, son vahiy ve son peygamberle aslına rücu etmiş ve nihai şeklini bulmuş bir ibadet. Hac.
Sayısız hikmetleri ve güzellikleri içinde barındıran hac ibadeti bize İslam'ın temel ilke ve değerlerini hem teorik hem de pratik olarak öğreten bir mekteptir. Hac aynı zamanda Müslümanların her yıl iman ve tevhid ekseninde buluştuğu kardeşlik kongresi ve evrensel bir şuurun yaşanmasıdır.
Her yıl milyonlarca Müslüman hac ibadeti için Kabe'yi ziyaret ediyor. Binlerce yıldır süren bu yolculuk Allah'ın evinde misafir olmak demek. Bu yüzden hacca gelen müminlere hizmet etmek de bir ibadet sayılıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığımız içerisindeki e, birimler içerisindeki en temel, en başat hizmetlerden e, bir tanesi de hac ve umre e, hizmetleridir. E, Başkanlığımız da yaklaşık yarım asra yakın bir zamandan e, beri e, ülkemiz ve ülkemiz dışındaki e, coğrafyalarda yaşayan vatandaşlarımızın hac ve umre hizmetlerine katkı sunmaya devam etmektedir.
لتسهيل وتيسير رحلتهم منذ التفكير فيها وحتى قدومهم وإلى إتمامهم النسك والزيارة في سكينة وطمأنينة وحتى مغادرتهم.
Hacı adayı özellikle Mekke'ye vardıktan sonra Mescidül Haram, Tavaf, Zemzem, Safa, Merve, Arafat, Mina, Müzdelife ve buradaki görevlerini ifa edebilmesi için mutlaka bir rehbere, bir yol göstericiye ihtiyaç var.
Hazreti İbrahim'den sonra da tarih boyunca bu kutlu yolculukta daha nice kimseler ve devletler mukaddes bir emaneti yüklenmenin şuuruyla davranmıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ise hac organizasyonu onun emriyle Hazreti Ebubekir başkanlığında başlamıştır. Bu nebevi sünnet, dört halife dönemi Emeviler, Abbasiler, Memlükler, Selçuklular ve Osmanlı döneminde de sürmüş ve bugünlere miras kalmıştır. Osmanlı Devleti'nde hac ibadetinin selameti son derece önemliydi. Bu yolculuklar için temel kaynak Haremeyn vakıflarıydı. Bunun yanında devlet bütçesinden belli bir payda tahsis edilmişti. Surre-i Hümayun Alayı denilen kervanlarla hem hacılar hem de kutsal topraklara gönderilecek hediyeler taşınır, aylarca süren yolculuklar yapılırdı. Her yıl İstanbul'da hac döneminden önceki Recep ayında genellikle Mekke ve Medine halkına dağıtılmak üzere toplanan para, altın ve diğer eşyaları taşıyan Surre Alayı özel bir törenle uğurlanıyor ve kutsal topraklarda da aynı şekilde karşılanıyordu. bin sekiz yüz altmış dörtte buharlı gemilerin yaygınlaşmasıyla birlikte hac yolculuğu deniz yoluyla yapılmaya başladı. Sultan ikinci. Abdülhamid'in hac yolculuğunu daha güvenli, kısa ve konforlu hale getirebilmek için başlattığı ve bin dokuz yüz sekizde tamamlanan Hicaz Demiryolu ile birlikte önemli bir gelişme sağlanmıştı. Böylece demiryoluyla yapılan yolculuk gidiş dönüş üç ay yirmi beş gün gibi bir süreye düşmüştü.
Bundan sonra siyasal gücün zayıflaması, kolera salgını, Hicaz'da hakimiyetin kaybedilmesi gibi sebepler yüzünden Surre alayı geleneği ve hac yolculuğu inkıtaya uğramıştır.
bin dokuz yüz elli üç yılına kadar bizim halkımızın mukaddes topraklara gidip bu vecibeyi ifa etmelerine izin verilmemiş.
Gerekli düzenlemeler ve hazırlıklardan sonra ilk hac kafilesi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kutsal topraklara varır. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerçekleştirdiği ilk hac organizasyonu olduğu için o yıl hacca gidenler ciddi sıkıntılar yaşar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar boyunca çok sayıda insan hac görevini ifa etmiştir. Ancak pek çok olumsuzluk da yaşanmıştır.
Riyad Büyükelçiliği'nin her sene hac organizasyonu ile alakalı verdiği raporları inceledim. Bu raporlarda şunu gördük. Türkiye'den hacca giden insanların hac ibadeti tehlikede. Arafat'a çıkmazdan dönen insanlar var. Sade hac ibadeti değil, sağlığı da tehlikede, sahipsizlik var.
Hacdan sonra Medine'de benim kendi hemşerilerimi ziyarete gittim. Dedim ki nasıl geçti hac, zor muydu, kolay mıydı? Yaşlı bir teyze vardı, hiç unutmam. Dedi ki Arafat'tan indik, Kabe çok kalabalıktı. Başımızdakiler dediler ki biri de bir, beşi de bir. Bir şaft yaparak farz tavafını yaptığını zannediyor.
Yaşanan bu aksaklıkların giderilmesi amacıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da içinde olduğu bir hac komitesi kurulmuş ve aksayan yönler tespit edilmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Türkiye Diyanet Vakfı ile birlikte üç yüz elli kişinin bulunduğu dokuz otobüsle deneme mahiyetinde ilk hac seferini gerçekleştirir. Hemen sonraki yıl olan bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı hac mevsiminde ise başkanlık yine Diyanet Vakfı ile birlikte daha büyük çapta ikinci bir organizasyon düzenler. Bu sefer de yüz otobüsle dört bin dört yüz altmış sekiz kişi hacı olur.
Diyanet'in organizesiyle başlatılan bu sefer hac yolculuğu çok verimli oldu ve ondan sonra biz tabii değiştik. Sonra e, Sayın Diyanet İşleri Başkanı Deyyar Altıkulaç geldi. Onun zamanında bu iş kanuna bağlandı. Artık onda gitgide gitgide gelişti.
Tabii ki mukaddes topraklarda Hacılarımızın dini vecibelerini yerine getirebilmeleri için gereken özeni gösterdik. Her otobüste din görevlimiz vardı ve Mekke'de, Medine'de hacılarımızın ikametlerini hazırlamış ve onların istirahatlerini sağlamaya çalışmıştık.
Bu iki deneme yolculuğuna yönelik değerlendirme raporları hazırlanmıştır. Bu raporlarda organizasyonun